Ben Doktor Yaşar Özdenkaya, Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Yaklaşık 14 yıldır burada endokrin cerrahisi ve laparoskopik cerrahi ile ilgili uzmanlık alanlarında çalışmaktayım ağırlıklı olarak. Genel cerrahi adı üstünde çok genel bir branş olduğu için biz cerrahlar artık daha spesifik alanlarda çalışmayı tercih ediyoruz. Ben de özellikle endokrin cerrahisi, karın duvarı cerrahisi ve laparoskopik cerrahi konularında çalışmaktayım ve obezite cerrahisi ameliyatları yapmaktayım. Bugün ağırlıklı olarak robotik cerrahinin genel cerrahi branşındaki kullanım alanlarını konuşmaya çalışacağız.
Robotik cerrahi nedir? Genel cerrahide neden tercih edilir?
Robotik cerrahi aslında ileri bir kapalı cerrahi ameliyat teknik yöntemidir. Yani şimdilerde yıllardır süregelen laparoskopik cerrahi, yani kapalı yöntemle delikler üzerinden yapılan cerrahi ameliyatları artık robotla ayarlanmış, robotla daha stabil, daha güvenilir ve daha çok içeride istenilenleri yapılabilir hale getiren bir aslında platform robotik cerrahi üniteleri. Dolayısıyla bu sistemle, yani robotik cerrahi üniteleriyle genel cerrahideki hemen hemen her ameliyat yapılabilmektedir.
Robotik cerrahi ile yapılan mide fıtığı, safra kesesi ve kolon ameliyatlarının farkı nedir?
Robotik cerrahi ile yapılan ameliyatlar diğer şekilde yapılan ameliyatlardan, yani açık yöntemle ya da laparoskopik yöntemle yapılan ameliyatlardan birazcık daha ayrılmakta tabii ki. Burada kullanılan aletlerin cerrahın el bileğini birebir yansıtma kabiliyeti olması, içeriye bakarken gördüğünüz üç boyutlu ve derinlik hissiyle beraber çok daha doğru, çok daha teknik ve çok daha noktasal iş yapabiliyoruz. Yani içerideyken bir safra kesesi ameliyatını, işte mideyle ilgili bir ameliyatı, karın duvarı ile ilgili bir ameliyatı ya da kasık fıtığı ile ilgili bir ameliyatı yapacağımız zaman 3 boyutlu görüntü, el bileğinin bütün hareketlerinin içeride yapılabilir halde olması klasik laparoskopiye göre çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Hem ameliyatın daha güzel yapılabilir hale getiriyor hem de içeride daha güzel sonuçlar doğuruyor.
Robotik cerrahi kimler için uygundur? Uygun hasta profili nedir?
Robotik cerrahi laparoskopik olarak yapılabilecek her hastaya uygulayabiliriz. Dolayısıyla mide kısmından başladığımızda kasık bölgesine kadar karın içi ilgilendiren her türlü ameliyatta bu cerrahi yöntem kullanılabilir. Ama özellikle dar alanlarda, yani pelvik bölgenin cerrahisinde, kalın bağırsak ameliyatlarında, özellikle rektum cerrahisinde, yukarıya döndüğümüzde mide fıtığının oluştuğu diyafram ve mide alanında cerrahilerde özellikle kullanılabilir. Ama karın duvarı cerrahisinde de tekrar etmiş kesi yeri fıtıklarında, kasıkta oluşmuş fıtıklarda da kullanabilmekteyiz. Bu ameliyatı kısıtlayan etkenler yok mu? Elbette var. Bunlardan en önemlisi obezite. Vücut kitle endeksinin özellikle 35-40'ın üzerinde olan vakalarda her cerrahi yönteminde olduğu gibi özellikle laparoskopide ve robotik cerrahide birazcık kısıtlama olabilmekte. Ama laparoskopik cerrahiye göre robotik cerrahi özellikle bu hastalarda da daha iyi sonuç vermekte.
Robotik cerrahi güvenli midir? Başarı oranı nedir?
Robotik cerrahi çok güvenli bir cerrahi teknik yöntemdir elbette. Özellikle tecrübeli ellerde çok iyi sonuçlar vermektedir. Laparoskopinin yapıldığı, dediğim gibi her hastanın robotik cerrahi olma durumu söz konusudur. Dolayısıyla robotik cerrahi laparoskopide yapamadıklarımızın bir ileriye gidilmiş halidir. İçerideki cerrahın el bileğini güzel kullanma kabiliyetini yansıtması nedeniyle, görünen 3 boyutlu görüntü nedeniyle teknik tam da istenilen şekilde içeriye uygulanır.
Robotik cerrahi sonrası iyileşme süreci nasıl ilerler?
Robotik cerrahi küçük deliklerden, küçük kesilerden yapılan bir cerrahi yöntem olduğu için elbette iyileşme açık yöntemlere göre çok daha hızlı olmakta. Hastanın ameliyattan sonraki karın duvarında gördüğü küçük kesi yerleri onu da mutlu edip iyileşme sürecine çok olumlu katkı sağlamaktadır. Hasta ameliyattan sonraki süreçte hızla ayaklanmakta, yiyip içmeye en kısa sürede başlamakta ve dolayısıyla iyileşme sürecini, yani nekahat sürecini çok hızlı bir şekilde atlatabilmektedir. Robotik cerrahi yöntemlerinde tıpkı laparoskopik cerrahide olduğu gibi iş hayatına dönüş çok kısa sürmekte. Özellikle yapılan ameliyatın şekline göre birkaç güne kadar inen ameliyatlar olduğu gibi bir hafta ile 2 hafta içerisinde de iş yerine dönmeyi sağlayacak ameliyatlara uygulanabilir. Örnek verecek olursak mesela bir kasık fıtığı ameliyatından sonra hastamız 5 gün ila 1 hafta sonra masa başı işine çok rahatlıkla dönebilmektedir. Keza bir safra kesesi ameliyatında da öyle. Bir hafta içerisinde günlük yaşamını çok rahat sürdürecek iş hayatına, masa başı iş hayatına rahatlıkla dönebilir. Ama daha büyük ameliyatlarda, yani bağırsak ameliyatı yapılması gereken hastalarda, içeride bağırsakların birbirine birleştirilmesi gereken hastalarda bu süreç biraz uzayabilir. Ama kesinlikle açık yöntemlere göre çok daha kısadır. Robotik cerrahi yöntemleri halen gelişimini sürdürmekte. Şimdi biz farklı delik yerlerinden girip bu ameliyatları yaparken günümüzde artık tek delikten girerek içeriden uzanan robot kollarıyla sanki böyle ahtapot kolları gibi açılan sistemler devreye girmekte ve kullanıma sunulmakta. Yani birkaç tane delik olacağına vücutta oluşturulan tek delikten sokacağınız o robotik sistemle içeriden çıkan 3 ya da 4 kol şu an yaptığınız ameliyatın aynısını size yapmaya fırsat tanıyacak ve imkan verecek. Robotik cerrahi gelişimini sürdürmeye devam edecek ve çok daha iyi noktalara gelecek. Hepinize sağlıklı günler dilerim.